Bir kahvaltı vlogu çekelim. Kahvaltıya ne hazırlıyorum? <laughs> Bu dünyanın en güzel şeyi bence bu arada. Her şeyi, özellikle soğan doğrarken nefret ederim. Gözüm sürekli yandığı için asla küçük doğrayamam. Müthiş oldu bu. Böyle küçük küçük doğruyor. Boyutunu beğenmezsem eğer, ki şu an beğenmedim. iki üç kere çekmeyle bir daha yapıyorum. Şimdi beğendim mesela. Ne yapacağım kahvaltıya? Menemen. Öyle domates, biber, yumurta. Bir bebiş olduğu için öyle çok detaylı bir kahvaltı şeyi hazırlayamıyorum. Siz neler koyuyorsunuz? Ya da böyle basit yapabileceğim neler var? Ay bir de evimizde doğal gaz yok. Daha doğrusu bina yeni olduğu için henüz vermediler. Müteahhitimiz biraz yavaş. Şeyle, hmm, tüple üşeniyorum da yani. O yüzden böyle biraz daha basit şeyler önersenize bana. Yapması basit.